Almanya'da sigorta ücretlerine büyük zam yolda. Sağlık sigortalarının geçtiğimiz yıl 306 milyar euro harcadığı, buna karşılık 304 milyar euroluk da bir gelir elde ettikleri açıklandı. Arada 2 milyar euroluk bir açık kaldığı kaydedilirken bunu karşılamak için sigorta şirketlerinin büyük çoğunluğunun ek aidatları yükseltme kararı aldıkları duyuruldu.
Federal Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre toplam 45 sağlık sigortası şirketinin 1 Ocak itibariyle ek aidatlarını artırdığı bildirildi. Sadece 4 şirketin ek aidatı düşürdüğü aktarıldı. Ek aidatların yükseltilmesi özellikle çalışanların ceplerini yakından ilgilendiriyor. Yeni zamla birlikte maaşların daha büyük bir kısmı ek aidatlara aktarılacak. Bakanlıktan yapılan açıklamaya göre ek aidat bu yıl ortalama %1,7 olarak kaydedildi. Geçtiğimiz yıl bu oran %1,6 olarak tespit edilmişti. Yasal olarak belirlenen genel sağlık sigortası oranı ise %14,6.